Selam kankiler, Enes T V'ye hoş geldiniz. İbi motor bisiklet sürüyor, yarışmaya katılmış. Diğer çizgi film karakterleri de sürüyor. Hadi sırayla geçelim. Basri amca basmış gaza, çıkmış ateş dumanlarına dikkat edin. Tos abimiz basıyor gaza motor bisikletiyle. Hediye ablamız da motoru çok tatlı. Pembe, kendisi de tatlı tabii ki de. Ba Rüstem abi ön kaldırmış, şuvum diyor yarışmacı. Elif ve arkadaşları sürüyor, güzel tatlı. Vay be. Niloya abimiz motorunu satıyor. Anahtarı da orada, gel kullan diyor.
Hayri abimiz basmış gaza, Kamil abimizin ağzı açık kalmış. Basıyorlar pembiş tatlı motorla. Keloğlan önünü kaldırmış, poz vermiş bize. Dikkat et düşme. Aa, Mert abimiz güzel bir J M G kargosuyla motosiklet yapıyor. Z takımdan Arda basıyor gaza, arkadan buharlar çıkıyor, dumanlar çıkıyor. Niloya ile Vikingler gidiyor gezmeye. Niloya ablamıza bak sen. Fatma anne ön kaldırmış yarışmacı motoruyla. Evet, Kamil abimiz mal yetiştiriyor. Nereye yük götürüyor bilmiyorum. Emiray abimiz motorunu almış gidiyor gezmeye. Dağa çıkacak herhalde baksana. Aslan abimiz sinirlenmiş, kendini vurmuş bayıra gidiyor. Tümseye dikkat et. Pırıl'ın arkadaşı uçmuş havaya. Hoppa abimiz basıyor gaza yarışmanın içinde. Bir
Artık hangi yarışmadaysa öyle bir basıyor ki. Durun size bir fıkra anlatayım. İki tane fıkra anlatayım, videoyu bitireyim. Anlatıyorum. Delinin biri yataktan düşmüş. Kalkmış yerine yatmış. on dakika sonra tekrar düşmüş. İyi ki az önce kalkmışım, yoksa üstüme düşecektim demiş. Baya deliymiş. Dur bir tane daha anlatayım size bak. Bu da benden. Hoca yeni gelmiş okula. Hoca yeni girdiği sınıfta tanışma faslındadır. Benim adım Aslan. Aslanoğlu, Aslanoğlu ama siz bana Aslanoğlu Aslan da diyebilirsiniz der. Bir dahaki derste hoca öğrenciye sorar, oğlum benim adım neydi? Öğrenci, vallahi hocam bir hayvan oğlu hayvan da ama hangi hayvan da hatırlamıyorum demiş. Siz sakın böyle yapmayın, hoca çekmeler. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın.